Alacağım. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum sevgili konuklar, sevgili anne babalar, ruhsat alacak meslektaşlarımızın yakınları, sevgili meslektaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Barosu için biraz daha diğer ruhsat törenlerine göre özel bir gün. Çünkü 19 tane arkadaşımız bugün ruhsat alacak. Biz Balıkesir Barosu olarak onlarla biraz daha güçleneceğiz. Türkiye'nin en eski barolarından birisi olmakla övünüyoruz. Biz 1920'de kurulmuş Türkiye'nin en eski barolarından birisiyiz. Kurucularımız Avukat İbrahim Ethem Akıncı ki Balıkesir'in ilk valilerindendir. Kurucumuz Mustafa Necati Bey, Türkiye Cumhuriyeti'nin en genç ilk Milli Eğitim Bakanı'dır. Bu kurucularla ve kuruluş tarihimiz olan 1920 ile övünen bir baroyuz. Artık mevcudu 900'ü aşmış bir baro olarak da Türkiye'nin hatırı sayılır, kalabalık, büyük barolarından birisi oluyoruz. Biraz sonra ruhsatlarını alacak olan arkadaşlarım zorlu bir eğitimden geçtiler. Hukuk fakültesi diplomasını aldıktan sonra da baromuza staj yapmak üzere başvurdular. Biz de onlara elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalıştık. Mesleğe daha hazırlıklı olarak başlamalarına katkıda bulunmaya çalıştık. Bunda ne kadar başarılı olduk? Tabii takdir bu hizmetten yararlananlarındır. Takdir onlarındır. Ama biz onların her birinin çok başarılı bir hukukçu olacağını, yiğit birer adalet savaşçısı olacaklarını düşünüyoruz ve öyle bekliyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin ayakta durmasının en temel durmasını sağlayan en temel direklerden birisinin de bağımsız yargı, tarafsız yargıç olduğunu düşünüyoruz ve bu düşünceyle de üç ayağından birisi olduğumuz yargıya Balıkesir Barosu olarak katkıda bulunmaya çalışıyoruz.
Balıkesir Barosu olarak 1920'de kurulduğumuzu söyledim az önce. 1920'de baromuzun kuruluşunun gerçekleştirdiği günler işgal günleri arkadaşlar. O işgal günlerinde Balıkesir Barosu'nun kurucuları gündüz adliyelerde hukuk savaşı verirken gecede birer Kuvayi Milliye kahramanı olarak düşmanla uğraşmışlar, düşmanı ülkeden çıkartmaya çalışmışlardır. Bize bu baroyu kurup emanet eden o yiğitlerin bugüne kadar duruşlarına halel gelmemesi için elimizden geleni yaptık. Duruşumuzu hiç bozmadık. Bundan sonra da duruşumuzu bozmamızı hiç kimse beklemesin. Sonsuza kadar var olacağını düşündüğümüz Türkiye Cumhuriyeti'nin temel taşlarından birisi de Balıkesir Barosu'dur. Balıkesir Barosu mensubu avukatlardır. Biz adaletin gerçekleşmesi için, adaletin tecelli etmesi için mahkeme salonlarında yargıçlarımızın arkasında asılı olan adalet mülkün temelidir şiarının hayata geçirebilmesi için bugüne kadar elimizden geleni de yaptık. Bundan sonra da elimizden geleni yapacağız. Bunda kararlıyız. Bir gün bunun bedelini ödemek gerekirse bedelini de öderiz. Arkadaşlarımıza sesleniyorum. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımıza. Öncelikle aramıza hoş geldiniz. Hepinizin çok başarılı olacağını düşünüyorum. Meslektaşlarımız, yanında staj yaptığınız meslektaşlarım da aynı şeyi düşünüyorlar. Çok başarılı birer hukukçu olacağınızı düşünüyoruz. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Siz Balıkesir Barosu mensubu bir avukatsınız. Bu ülkenin hiçbir yerinde yalnız değilsiniz. Gittiğiniz her yerde adalet için uğraş verirken sıkıştığınızda, dara düştüğünüzde size bir telefon kadar yakınız. Açın telefonunuzu, ben falan yerdeyim, şu anda şunu yaşıyorum, katkıda bulunun dediğiniz anda biz sizin yanınızda olacağız. Biz gelemezsek birileri mutlaka gelecek, size katkıda bulunacak. O yüzden hukuk savaşçısı olarak görevlerinizi yerine getirirken de asla ve kat'a hiç kimseden çekinceniz olmasın arkadaşlar. Yeter ki hukukun çizdiği çerçeve içerisinde kalın.
Ben ayrıca aramıza yeni katılan arkadaşlarımızdan özellikle bir şey istiyorum. İçinde bulunduğunuz sosyal çevreye katkıda bulunmak zorundasınız. Çünkü yakın çevreniz sizden çok şey bekliyor. Siz avukatsınız. Oturduğunuz apartmanda, oturduğunuz sokakta, oturduğunuz mahallede, oturduğunuz kentte gözler hep üzerinizde olacak. Bunun bilincinde olun. Ve sizden çok şey bekleyecekler bu toplumda. Onun da hakkını verin arkadaşlar. Çünkü bugüne gelmenizde bu ülkenin bütün insanların emeği var, katkısı var. Onların verdikleri vergilerle yapılan okullarda okudunuz. Onların katkılarıyla maaşları verilen hocalar size ders verdi. Bu ülkeye borçlusunuz. Hepimiz borçluyuz. Borcumuzu da yerine getirmekle yükümlüyüz arkadaşlar. Ve yine aramıza yeni katılacak arkadaşlarımıza özellikle rica ediyorum. Balıkesir Barosu sizin katkılarınızı bekliyor. Bizim pek çok komisyonumuz var. İnsan Hakları Komisyonumuz, Avukat Hakları Komisyonumuz, Çocuk Hakları Komisyonumuz, Kadın Hakları Komisyonumuz, Çevre Komisyonumuz gibi. Lütfen bu komisyonlardan birkaç tanesinde görev alın ve o komisyonun çalışmalarına katkıda bulunun. Bu da topluma katkıda bulunmanın bir başka boyutu. Annelere ve babalara sesleniyorum ve onlara teşekkür ediyorum. Bu çocukları yetiştirdiniz, bugüne getirdiniz ve öyle zannediyorum ki bugün ilk mürvetlerini görüyorsunuz. Ruhsat almak insan hayatında önemli bir olay. Sevgili konuklar, insanlar hayatlarında birçok kez ruhsat almıyorlar. O yüzden çocuklarınızın size yaşattığı ilk mürvet bu. İnşallah bundan sonra daha büyük mürvetlerini de görürsünüz. Onlar sizinle övünüyorlar. Siz de çocuklarınızla övünebilirsiniz, kıvanç duyabilirsiniz. Evet, sözü de çok fazla uzatmak istemiyorum. Mekan küçük, bizler kalabalığız. Tek tek meslektaşlarımızı çağıracağım. Yeminlerini edecekler. Cübbelerini giyecekler. Ondan sonra da ustaları, meslektaşlarım onlara ruhsatlarını takdim edecek.